Merhaba değerli izleyenler. Öncelikle tüm Türkiye'nin başı sağ olsun ve herkese geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha iletiyorum. Bugün Adı, Adıyaman'dayız. Yeşil Gazete olarak deprem bölgesindeyiz. Bugün depremin beşinci günü, çalışmaları takip ettik. Gün boyunca Atatürk Bulvarı ve ara sokakları takip ettik. Neler yaşanıyor onları aktarmaya çalışayım. Atatürk Bulvarı'nın hemen arka tarafındayız. Arkam, arkamda Çelik Apartmanı var. Burada Gürcistanlı bir ekip arama kurtarma faaliyetlerini profesyonel olarak sürdürdüğünü belirtebiliriz. Adıyaman'da dışarıdan gelen yabancı gruplar var. Çinlileri, Japonları ve beraberinde Cezayirleri gördük. Tam tesisat burada olduklarını gördük. Ama maalesef Türk Türkiye'deki ekiplerde aynı profesyonelliği göremediğimizi iletmek istiyorum bir kez daha. Çünkü bunlar doğrudan halkın söylediği şeyler. Daha bugüne kadar depremin beşinci gününde beşinci günündeyiz ve Malatya ve Malatya ve Adıyaman'da görece olarak baktığımızda arama kurtarma çalışmalarında kullanılan eğitimli canlıların, köpeklerin çok az olduğunu gördük ama burada bir burada Gürcistanlı ekibin Georgia'nın bir yakın arkadaşı vardı. Emi ismi. Emi burada ve birçok yerde çalışmalara katılmış ve insanları sağ kurtarmaya çalışmış. Anlaşabildiğimiz kadarıyla, İngilizce de bilmiyorlardı çünkü, anlaşabildiğimiz kadarıyla sağ insanların Emi tarafından kurtarıldığını söylediler bize. Adıyaman'da son durum, ekle, bir noktada ekleme yapmak gerekirse Adıyaman'da en tehlikeli noktalardan bir tanesi şu anda halk sağlığı sorunu. Yaptığımız görüşmelerde halk sağlığı sorununa dikkat çekiyorlar. Artık insanların maske taktığını gözlemlemeye başladık. Yetkililerle yaptığımız görüşmelerde bunun e, salgın tehlikesinin riskinin olduğunun altını özellikle çiziyorlar. E, çünkü hijyen durumu kötü, maalesef enkazlardan artık kokular gelmeye başladığını söylüyorlar. Birçok yere gittiğimizde aynı söylemi duyduk ve bunun yanında Adıyaman genelinde su sıkıntısı var, kullanma suyu sıkıntısı var. Ee, insanlar ihtiyaçlarını karşılamıyor, tuvalet gibi e, temel e, sorunların olduğunu ve bunun da halk sağlığı e, sorununa yol açabileceği riskinin olduğunun altını çiziyor e, yaptı, e, insanlar yaptığımız görüşmelerde. Barınma sorunu Adıyaman'da hala e, sürdüğünü iletebiliriz. E, gündüzleri hava açık, güneşli ama akşamları, geceleri dondurucu bir soğuk olduğunu bir kez daha iletmekte fayda var. Adıyaman genelinde e, arama kurtarma çalışmalarından ziyade gözlemleyebildiğimiz kadarıyla enkaz kaldırma e, haline aldığını göz, gözlemleyebildik. E, bu da akıllara acaba arama kurtarmadan vaz mı geçildi sorusunu maalesef e, sorduruyor bize. Bunu yaptığımız görüşmelerde gözlemleyebildik. Artık insanlar bitkin, yorgun, onu söyleyebiliriz ve hala bir konteyner girişiminin o kentte oluşmadığını altını çizmekte fayda var. İnsanlar bir an önce enkaz altında mucizeler bekliyor. Onun altını bir kez daha çizmekte fayda var. Ben Metin Yoksu, Yeşil Gazete adına bildirdim. Önümüzdeki saatlerde gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.